İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çiçek severlerin evlerinde severek büyütüp baktığı, evlerimizin salonlarını süsleyen begonya çiçeğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Begonya çiçeği bildiğiniz gibi 3 gruba ayrılır. Bunlar yaprak begonyaları, yumrulu begonyalar ve çiçekli begonyalardır arkadaşlar. Yumrulu begonyalar kökleri yumru şeklinde olan çok güzel gösterişli çiçekleri vardır. Rex begonyalar dediğimiz yaprak begonyalar ise yapraklarıyla dikkat çeker. Çok güzel değişik rengarenk yaprakları vardır arkadaşlar. Bir de çiçekli begonyalar vardır. Genellikle ülkemizde en çok yetiştirilen begonyalar çiçekli begonyalardır arkadaşlar. Bunların birçok çeşidi vardır. Bende de bunlardan birkaç çeşit var. Burada görmüş olduğunuz gibi. Begonya çiçeği dikerken arkadaşlar toprak seçimi çok önemlidir. Toprak seçimi yaparken humuslu, geçirgen toprak seçmeliyiz. Geçirgen olmasına dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bir de toprağımızın kireçli ve tuzlu olmaması gerekir. Begonya çiçeğinin köklerine en çok zarar veren kireç ve tuzdur arkadaşlar. Özellikle çok kireçli ve çok tuzlu toprağa dikersek begonyamızın kökleri zarar görür. Begonyamızı kaybedebiliriz. Begonya çiçeği için hazırladığımız toprağın bol mineralli olmasına dikkat etmeliyiz. İçine ayrıca nehir kumu koyabiliriz arkadaşlar. Çay ya da nehirden aldığımız kumu begonya toprağının içine karıştırabiliriz arkadaşlar. Eğer begonya toprağına deniz kumu karıştırmayı düşünüyorsanız aldığınız kumu önce iyice yıkayın arkadaşlar. Kumdaki tuzun muhakkak temizlenmesi gerekir. Çünkü tuz begonya çiçeğinin köklerine çok zarar verir. Begonya çiçeğini sulama yaparken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şu. Kışın haftada bir kere, yazın haftada iki kere sulama yapmamız gerekir. Toprağı kurudukça sulamasına dikkat edelim arkadaşlar. Çok sıcak bölgelerde haftada 2-3 kere yaz aylarında sulama yapabiliriz. Çok sıcak olmayan serin bölgelerde ise haftada bir kere sulamanız yeterlidir. Sulama yaptığımız zaman toprağın nemli olması lazım. Çamur halini almaması lazım arkadaşlar. Kökleri hassastır çünkü bu bitkinin. Bulunduğu ortamın sıcaklığının 13-14 derecenin altına düşmemesine dikkat edin. Çünkü soğuğa fazla dayanıklı değildir arkadaşlar begonya çiçeği. Kökleri zarar görebilir. Begonya çiçeğini çoğaltmaya gelince arkadaşlar, begonya çiçeği tohumdan çoğaltılabilir. Dip sürgünlerden çoğaltılabilir ve çelikten çoğaltılabilir arkadaşlar. Tohumdan çoğaltması biraz daha zahmetlidir ve geç büyür. Dalından aldığımız çeliği suda köklendirerek çoğaltabiliriz ya da suya koymadan direkt toprağa da dikebiliriz arkadaşlar.
Begonyamızı çoğaltmak için ya da dikmek için en uygun mevsim Nisan-Mayıs aylarıdır. Sonbaharda da çoğaltma yapabilirsiniz. Eylül-Ekim aylarında yine çoğaltma yapabilirsiniz arkadaşlar. Yumrulu begonyalar biraz daha narindir. Rex begonyalar yine öyle çok narin çiçeklerdir. Onların çürüme olasılığı daha fazladır. Bakımı daha zordur. Ama çiçekli begonyalar biraz daha onlara göre bakımı daha kolaydır arkadaşlar. Büyütmesi daha kolaydır. Sulamasına dikkat ettiğimiz zaman daha güzel gelişir. Begonya çiçeğinin bulunduğu ortamın rüzgarlı olmaması gerekir. Rüzgarı asla sevmez. Hava akımını sevmez. Yarı gölge ortamda çok güzel gelişir. Özellikle sabah güneşini çok sever begonya çiçeği. Begonya çiçeği süzme ışığı çok sever. Direkt güneş ışığına koyduğunuz zaman yaprakları bozulur. Sakın direkt güneş ışığına koymayın. Burada benim de birkaç çeşit çiçek begonyalarım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bordo yapraklı özel bir tür arkadaşlar. Bakın çok güzel. Burada yine söğüt begonyam var. Bakın küçücük ama bu küçük haliyle çiçek açmış. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir tane var yine. Bu da Alman begonyası. Bu biraz daha diğerlerine göre narin. Daha geç büyüyor. Ama bu da çok güzel. Bu begonyaları arkadaşlar, bu begonyaları internette çok kolay bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Burada yine değişik özel bir tür begonyam var arkadaşlar. Üzüm yaprağı şeklinde bu da. Bu da aynı yine çilli begonya gibi açıyor. Çok güzel çiçekleri oluyor arkadaşlar. Bakın. Bu da arkadaşlar pembe benekli çilli begonyam arkadaşlar. Pembe renkli çilleri var. Bu da yine özel bir tür.